Selamlar dostlar. Bugün MONO ZİGGS ile Trundle Vi ve diğer herifi göremedim. Viktor'a karşı oynayacağız. Arkadaşlar, bu deste bizim için gerçekten yeterli bir deste. Bakın sadece e, Mürid'in emanetini bırakacağım. Mürid'in emanetini neden bırakıyorum? Arkadaşlar çağırdığımızda elimizde bir harap mürit oluşuyor değil mi? Ve bunu yok ettiğimizde destenin en üstündeki beş kart arasında bir tekrar Mürid'in emaneti oluşuyor. Şimdi harap mürit ne yapıyor? Bir dost değer kartını yok ederek sürekli harap müritlerin hepsine artı bir artı bir veriyor. E bu da arkadaşlar yok olunca harap mürit oluşturuyor. Artı bir veriyor. E, bizim için çok iyi. Şimdi bunu oynadım. Elimde harap mürit var. Zaten yer kartı yok etme zımbırtısı yok rakipte. Olaya bakın. Harap müritle bunu aynen yok ediyorum. Arkadaşlar üçe iki. Bu da üçe iki. Yani sürekli yer kartı oynayabileceğim. Dert değil. Bir sonraki tur sen ne yapacaksın? Pas geç. Şimdi bak mesela. Yok edilmiş bir dost şey dost bir yer kartını cisimlendirirsin. iki manaya. E tamam. Şimdi bire bunu oynayacağım. ikiye de buluşçu kimyagerin hurdasını yok edeceğim. E bu olacak size dörde üç. Yani rakip çok bir şey yapamayacak arkadaşlar. Bunun bir sonraki turu da var. Yok edici yapımla elime tekrardan harap mürit oluşturacağım. Bak eş zaman akışları geldi. Bu deste hala işe yarıyor muymuş? Şimdi benim buluşçu kimyagerim gelsin.
Küçük patlama, büyük patlama ayrımı yok.
Yani bana durmadan harap mürit oluşturacak şeyler var. Oğlum sen nasıl bir oyuncusun lan? Harap müritle ben bunu tekrar yok ediyorum. Şimdi dörde üç bir harap müritim var. Ve bu da arkadaşlar Ziggs'i köpek gibi level atlatıyor. Yani Ziggs şu an bile level atlamış diyebilirim. Şimdi tekrardan buluşçu kimyager gelsin.
Tutuşma haddi mi? Emin misin?
Gerçekten olaya bak. Ki ben bunlarla da e, tekrardan o zımbırtıyı yapabilirim. Şimdi harap mürit elime gelsin. iki mana hemen. Harap müritle bunu yok edeyim. Tekrardan vurayım. Bunlar beşe dört. Arkadaşlar tur dörtteyiz ve benim elim şu an on iki vuruyor. dört manaya tek bir ünite oynayabilir. Yani sıra ondayken tek bir ünite oynayabilir. En fazla birini kesebilir. Ben gene istediğim hasarı çıkartırım ki on iki hasar direkt çıkartacağım. altı canı kalacak. Ya burada diğer tur çığırla, çağırla, çığırla komboyu sürekli yapıyor olacağım. Durmadan şeyi çağıracağız. Neydi benim tur birde oynadığım kartın adı? Mürid'in emanetini sürekli oynuyor olacağız. E hadi bakayım.
Rakip şu an düşünüyor. Ben ne yapsam diye. Yani elindekileri o kadar hızlı harcamanın bir mantığı yoktu bence. Yani benim şahsi görüşüm. Ben burada sırf size göstermek için yaptım ama çığır oynamak çok daha mantıklı olabilir. Bu da Zilean kardeşimizin büyüsü. Bu da şu demek, Zilean kardeşim meta'ya geri döndü. Ay ay ay. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten şu sıralar yorum yapmanıza harbiden ihtiyacım var. Hani sizin için çok bir şey olmayabilir ama yorum yapmanız, işte abone olmanız, beğeni olmanız benim için gerçekten çok değerli. Çünkü bu benim motivasyonumu arttırıyor. Ve motivasyonum arttıkça da ben de daha çok video çekip atıyorum arkadaşlar. O yüzden rica ediyorum lütfen atın. <laughs> Yani yapın bunları. Rakip bu arada pes etti galiba. Aynen öyle. Rakip çıktı arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi tur dörtte rakibe neredeyse tek attık. Yani bir de öldüremediğini düşünün bizim şeyleri, müritleri. Direkt yani direkt bitti oyun. üç tane olsaymış yerde direkt bitiyormuş. on beş on yedi vuruyorduk. Öyle düşünün. Kaç canı vardı lan rakibin? on sekiz canım vardı. Aynen, rakip oyundan çıkmış arkadaşlar. Belli ki. Okey, yapacak bir şey yok. Bu arada rank oynuyorum arkadaşlar. Ranklar sıfırlandı ama ben oynuyorum. Ki bak Mürid'in emaneti geldi. bir, iki, üç. ikiden tekrar Mürid'in emanetini çıkartacağım. Böyle böyle devamı gelecek. Şimdi Mürid'in emaneti gelsin. Yani şu kartı bulduğunuz anda bu desteğiyle oyun bitiyor arkadaşlar. Şimdi ikiye bunu oynayacağım. Bunların hepsi altıya beş olacak. Yani dediğim gibi basit bir maçtı. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi derin destesi var arkadaşlar. Açıkçası korktuğum bir matchup. Şimdi bunların alayı gitsin. Çünkü dediğim gibi yani az önceki maçı bilmiyorum. Gerçi buraya geldiyseniz izlemişsinizdir. Harap Mürit bulmamız gerek arkadaşlar. Harap Mürit de <laughs> bulamadım. Tamam, buluştu kimyager gelsin.
Küçük patlama büyük patlama ayrımı yok.
Tur aynen bitir. Hadi bir harap mürit. Vermedi. Tamam, gelsin.
Gözlüğüm zaten suratımda.
Burada muhafazahane oynuyor olacağım. E, yok edici yapım güzel. Bu bana bir adet harap mürit veriyor. Ama istediğim kartı çekebilmiş değilim hala. Hükümsüzlük hain de fena değil. Sırf şuna karşı bloğum olması için yapmaya gerek var mı? Hadi yok edici yapım gelsin. Buradan harap müriti alalım ve bununla şunu yok edelim. Korksun da saldıramasın arkadaşlar. Bir deniz böceği daha. Tamam. Saldırır.
Sadece sanırım böyle yapmak bütün fayda sağlar. Hatta saldırmayacağım ya. Yani savunmayacağım. Kart atmasın derine. Bir adet yok edici yapayım daha. Ama hala harap mürit çekemedik. Gel kankam. Bir adet dürtme çomağı. Koca diş sıkıntılı bir kart ya. Bayağı sıkıntılı bir kart. Gel. Bunu yok et. Diğer tur tekrar harap müritle oynayacağım da. Şimdi bunlar her kart için bir kart atacak arkadaşlar. Okey, turu bitir. İşte harap mürit çekebilmek önemli. Sihir mayın tarlası aşırı iyi bu arada. Sen gel. Sen de buna karşı geç.
Neye yarıyor biliyor musun?
Hatta bu bir tık daha tehlikeli bir kart. Bunu direkt elinden alalım arkadaşlar. Çekemedik. Yapabilecek bir şey yok. Ama bir harap mürit daha. Güzel. Bunun level atlamış olması lazım mantıken ama. Ya hadi Ziggs gelsin. Ben inanıyorum ya. Gelecek. Oh, Maokai de geldi. Yani şu an arkadaşlar oyun tamamen rakip için iyi gidiyor. Şimdi toprak bozumu gelsin. Bir kart daha. Buradan da Harap Mürit'le bunu yok edelim. Ziggs'imiz level atlasın. Kaç vuracak bu? Rakibin Nexus'una da iki vuracak. dörde üç falan filan. Tam bir manamız var. Çok güçlü bir şey oynarsa da sihir mayın var. İki kendisi vuruyor. Yani kesebilecek kimse yok. Bunların hiçbir bloklayamaz. O yüzden aynen saldır. Aynen öyle. Sonuçlandır. Yere ünite koyarsa Nexus'una iki hasar daha yer arkadaşlar. Gerçi bu Nexus'a mı vuruyor, şeye mi vuruyor? Nexus'a vuruyor galiba. Aynen. Tamam, pas geç. dörde bir. dörde üçte o. Bu anlık bir büyü arkadaşlar. Level atlaması on dörde yirmi beş. Derine de dört kart var. Ki bunlar derin oldu. üç yer kartının yok olması gerek totalde. Okey, turu bitir.
Vallahi biz X kartı daha çekersek bal kaymak. Bir şey oynamaması lazım şu an. Abi nere oynamıyor değil mi rakip?
Sular yükseliyor.
on üç on üç korkunç dayanıklı. Abanı var mı?
Bu sular benim. Yeni bir hayat filizleniyor.
İki tane rakip çeker var. on üç direkt kafadan yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi direkt anlık bunu oynayacağım. Sonunda be birader. Buna da direkt stun'ı atalım. Max altı hasar yeriz bu şekilde. Ki ee, aynen öyle. Burada da aslında şöyle bir hamle yapabilirim. Yok edici yapım gelsin. Buradan Harap Mürit alalım. Harap Mürit'te de ben bunu yapayım. beşe altılardan biri daha stun yesin. Bir tane daha. Bir ünite daha oynarsa bir tane daha. Bu şekilde oyunu kazanırız. Ziggs'in ölmemesi lazım o yüzden. Hmm babacım. Tamam, tam olarak istediğim şeyi yapıyorsun. Gerçekten tam olarak istediğim şeyi yapıyorsun. Kilitle. Bunlar dert değil arkadaşlar. Bunlar hiç dert değil hem de. Rakip Nexus'una can basmadığı sürece bizim için hiçbir dert yok. Maokai level atladı ama. Arkadaşlar ihtiyacım olan her kart var. Bu desteğe, yani o harap mürit bilmem ne zımbırtık sürekli desteği kendisini koyacağı için bizim için iyi oldu aslında. Şimdi sen gel. Harap mürit gene oluştu. iki iki dört totalde üç tane benim zımbırtı yok etmem gerek.
Hayat tohumla başlar.
Şimdi bu bunu aldı güm. Tur sırası bende. Şimdi çığırla hoş olmadı. Dalgalı kumlar gelsin de. Şimdi bununla aa direkt vuruyorduk değil mi? Direkt oyun bitiyordu. Şöyle yapalım. Şimdi bak. dört kart. Bunu da <laughs> arkadaşlar. Tamam, oyunu her şekilde kazandık. Gerçekten oyunu her şekilde kazandık. Neden? Ben hatalı oynasam bile izleyin. Şimdi bunu yok et ve buna artı bir artı bir ver. Güm ve rakibin Nexus'u gitmiştir. Basit bir maçtı. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Ziggs ve Zilean var arkadaşlar. Büyük ihtimalle aynı desteğe karşı oynayacağız. Harap Mürit kalsın. Eli aynen böyle bırakacağım ama eli aynen böyle bıraktığım için büyük ihtimalle pişman olacağım arkadaşlar. Çünkü rakip e, geçen maçta yaptığımız komboyu bize uygulayacak gibi hissediyorum ben. Ha, umarım yapamaz. Öyle umut ediyorum. Ama bakalım. Allah büyük.
Oy oy. Gerçekten oynamayı bilmeyen bir rakip. Şu an kartları okuyor. Hmm, ne yapabilirim, ne edebilirim, ne yapabilirim, ne edebilirim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten ihtiyacım var. Ne kadar çok yaparsanız benim için o kadar güzel olur. Şimdi burada harap mürit çok çekemedik. O yüzden bir tık bekletmeceli oynamaca. Sahte kopyalar bayağı iyi bu arada. dört tane daha kopya oluşturuyor arkadaşlar. Buluşçu kimyager gelsin.
Tutuşma sahte mi? Emin misin?
Turu bitir. Ne vereceğine bağlı oynayacağım diyecektim. Harap Mürit'i hemen oynamaya gerek yok. Bana bekleteceğim. E, belli ki <clears throat> rakip de bulamamış ya da buldu, oynadı ve kopyaladı.
Sınırsız.
Pas geç. Dediğim gibi mana bekleteceğim arkadaşlar. Hemen bir anda yok edip o tarz şeyler yapmaya gerek yok. Ben desteğe bir tık fazla ünite koyduğum için sıkıntı yaşıyorum. Bak hava kaykaycısı geldi. Şimdi sonsuz adanmışlığı oynayacağım bir kere. Ki üçe üç öldüğü zaman arkadaşlar beşe üç bir ünite çıkartıyor.
Yukarı çıkacağım ama ölürüm.
Bir hava kaykaycısı daha. Gel. Yerde yeteri kadar bloğum var. üçe üçlü iki üçleri bloklarım. Tam olarak böyle yaptım. Korktuğum şey elinde Ziggs var ya. Yani kim daha erken çekerse kazanacak gibi bir şey arkadaşlar. Pas geç. Dalgalı kumlar gelsin. Kart çekelim. Sonunda istediğimi bulabildim bu arada. Müridin emaneti gelsin. Dalgalı kumlar. Bir şey diyeyim mi? Ziggs falan bize bayağı iyi gelebilir bu arada. Diğer turda çığırlı aynısını yapıyor olacağım. Harap Mürit'te de bunları durmadan yok edebilirim diye düşünüyorum. Sen gel. Sen destenin en başına bir kere bir git babacığım. üçe iki. iki manaya. Ulan dümdüz saldır. Turu da aynen bitir. Bombayı sal güzel bu arada. Bir birime iki hasar verip bir hurda bomba çağırırsın. Şimdi burada Harap Mürit'i tekrar <laughs> oynuyor olacağım. Bu arada üçe bir ile saldırmamam iyi olmuş arkadaşlar. Ama bu kötü ya. Bu sürekli kopyalamakla alakalı bir deste.
Hey, bana yine kaykay yapsanıza.
Şimdi bir tanesi gitti.
Olur. Yani bir ara yaparız işte.
Burada Harap Mürit'te de bunu yok etmeyeceğim. Onun yerine çığır çağıracağım. Ve bana bir adet Mürit'in emaneti daha verecek. Ve ben Harap Mürit'imle bunu yok edeceğim arkadaşlar. dörde üç. Bunlara karşı bloğum var. Bu da var. Ve destenin en üstüne koyuyorum sürekli bunları.
Sıram geldi.
Okey koy.
Olur da bir ünite daha oynamazsa, ki oynasın artık fark etmez. Harap Mürit'i tekrar oynayacağım. üç tane beşe beş ünitem olacak. İzleyin arkadaşlar. Pardon, dört tane. Şu an tam yirmi vuruyorum. Tek bir ünite oynayabilir. Ha, oynayamazsa kaybeder arkadaşlar. Ki onu da çekeceğim yani. Tüm oyuncular iki kart çeker. Okey. Bu arkadaşlar hızlı bir büyü olduğu için turu bana geçirecek. Bana bir <laughs> müridin emaneti daha verdin. Eyvallah kanka. Aynen saldır. Bunlarla, bunlarla ama bunlarla değil. Blok atamaz. Ve bu oyun burada aynen bitmiştir. Okey. Sıradaki maça geçelim. Ay. Karşımızda şimdi Varus, Akshan ve Sivir var arkadaşlar. Şimdi bunların alayı geri gitsin. Şu buluşçu kimyager elimizde kalsın. Bu gerçekten ne olur ne olmaz diye bir kart arkadaşlar. Ama eller gene güzel ama o bizim ana kartı çekemedik. İşte Mürit'i çekemedik arkadaşlar. Olsun. Sihir ayinimiz var. Ziggs var. Buluşçu kimyager var. Buluşçu kimyager bayağı iyi bu arada. Bize istediğimizi sağlayacak. O yüzden gelsin. Diğer kartı verecek. İki tur daha duracak. Diğer tur falan direkt kafasına sıkar geçeriz. Akshan oynuyormuş, şey oynuyormuş, hiç fark etmez. Pas geç. Neyi almadığına göre direkt bir hasarı veriyor olacağım burada. Bir manaya artı bir can verebilir. Veriyorsa işime gelir. Bombayı sal da güzel. Okey, turu da bitir. Şimdi tur üçteyiz. Yine istediğimi vermedi ama olsun, muhafaza pardon muhafaza hanem gelsin. Kart çekelim.
İyi insanlar kayıtsız kalmaz.
Akshan geldi. Pas geç. Elimde iki tane bombayı sal var. Akshan'ı direkt elinden alabiliriz ama büyü için bana beklettiği çok belli rakibin.
Göz bandı iyi mi?
Beğendin mi? <clears throat> Sus da dövüş, tamam mı?
Burada bunu yapıyor olacağım. İyi, Akshan'ı elinden aldık. Tam üç manam var. Hoş bir kart değil kendileri. Sonsuz adanmışlık gelsin bu tur. En azından şuna karşı bir bloğumuz olsun. Şanslı keşif oluşacaksa da oluşsun. Tam olarak böyle yapalım. Devam. Büyük halkanı. Tamam, turu bitir. Bir bombayı sal daha. Şimdi iki manaya muhafazahane gelsin arkadaşlar. Dürtme çomağı geldi bundan da.
Tamam, sonsuz adanmışlık gelsin tekrardan.
Gerçek güç güneşi de söndürür ayı da.
Direkt saldır. Büyük kalkanı gelmemiş olsa güzeldi. Mücevherler sıkıntı ama rakibin elinde de sadece iki kart kaldı. Sonuçlandır. Şimdi bundan çıkacak olan savrulan kargayı şu an oynayamaz. Çünkü savrulan karga arkadaşlar üç manalık bir kart. Artı bir artı bir. Sıkıntı. Tam beş hasar alırız ya. Tam altı hasar alırız ya. Şimdi bununla da üç yadigarla öngörüde bulunacak. Yani çok zorda kalırsak sihir mayın var. Turu da bitir. Aslında bu tur sihir mayın oynamak yerine.
İçinizde öyle çok güç var ki.
Şimdi bence bunu yok edip buna böyle saldırabiliriz.
Güneş de ay da senin yanında sönük.
iki manaya iki can verebilir. Ben burada iki hasar daha veririm. Bak mesela artı bir verdi ya. Direkt bir hasarı daha ver. Varus'u elinden gitsin. Elimde de aynı zamanda beşe üç bir blok olacak. Ama burada bunun yerine şunu yapmam gerekiyordu. O konuda hata yaptım. Ama onu da Mürit'le zaten hallederiz.
Alacakaranlıkta.
beşe üç. Koy bloğa. Devam. Bu tur bu arada gerçekten Ziggs oynamak istiyordum. Şimdi öncelikle Ziggs kankam bir gelsin.
Duramıyorum. Yaşasın. Merak etme. Ne yaptığımı biliyorum.
Burada şey konusunda hata yaptım ama. Toprak bozumu ardından zımbırtılar. Müridin emaneti gelsin. Bana mürit versin. Bunun için üç mana harcıyorsun. Bunun için üç mana harcıyorsun. ikiye bunu oynayacağım. Okey. Elimde başka kaldı mı ya benim? Yok. Bence şöyle yapalım. Harap müritle. Bu da gitsin. Hmm, bak sen şu işe. Tam burada bence sihir mayın tarlası gelsin. Bunu yapmamdaki sebep şu aslında arkadaşlar. Diğer tur direkt saldıracak ya. Ee, nasıl söylenir? Bununla bunlardan birini yok edersem doğrudan stun olacak. Bununla da şu an saldırmak mantıklı değil. O yüzden turu aynen bitir. Şimdi bu gittiği için, bu yok olduğu için bir tane daha. Elimde bir savunma daha. Bence gayet tatlı. Dark'in yayını bu arada bir tanesine oynamanı ben tavsiye ederim. Ederim senin ama neyse sen bilirsin.
Buraya iki toprak bozumu gelsin. Ardından yok edici yapımla harap mürit elime gelsin. Harap müritte de bunu aynen yok edelim ve buna stun gelsin. Ve bunlar buff alsın. Bununla çekemez. Bununla bunu çekmek isterse de çeksin. Ardından yine iki mana oluyor değil mi? Yok edici yapımla bir harap mürit daha gelsin. Harap mürit de bu defa da bunu yok edelim. Hepsine yine buff. beşe dört iki tane de ünitem var. Sen buna saldırırsın. Terbiyesiz insan. Benim Ziggs'imi çektim.
Yo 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 yo.
Hmm, oyna şanslı keşifi. Şimdi şanslı keşiften de izleyin arkadaşlar. İlk saldırı gelecek ve ben sinirleneceğim. Ha, ya artı iki can o kadar dert değil.
Nafile bir savaş.
Aga sen bunu, sen de bunu aynen blokluyorsun. Eline tek bir ünitesi kalıyor.
Karanlık.
Devam. Şimdi büyük halkanı mı geliyor ona? Ne geliyor? Ya artı bir artı bir. Tamam. İçinde Zolani var şu an bunun diye biliyorum ben. Ama yine de bloklayamaz. Şimdi öncelikle bununla buna iki hasar vereceğim ki elimde bir yer kartı olsun arkadaşlar. Şaka galiba. E tamam. Bombayı salla. Buna iki hasar veriyor olacağım <laughs> arkadaşlar. Ardından serbest kalan zımbırtıyla da yok. Bununla da bunu yok ederek arkadaşlar <clears throat> bunu elimden alacağım. Diğerleriyle ne oynadığının hiçbir önemi yok. İzleyin şimdi. Bu ikisiyle de aynen saldıracağım. Çünkü rakibin elini görüyoruz ve bu maç burada bitmiştir. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.